Herkese merhaba arkadaşlar. LeeosGaming'den bugün Murat ben. Bugün Maokai Jungle oynuyoruz.
Yeter.
Oyunda biraz gecikmem var. Geç başladım. Ee, YouTube'da mal gibi video izliyordum. O yüzden gecikmem var. Gecikmem olduğu için bunlara early gank atacağım bot lane'e. Yani bazen iyi oluyor gecikme, bazen kötü oluyor. İyi oldu mu mal gibi kalıyorsunuz, kötü oldu mu daha iyi oluyorsunuz. Falan filan işte. Smite attım blue buff için. E skill'imi açtım mal gibi. Şimdi ben nereye gank atacağım?
Ha.
Aha, Serhat first blood mı alıyor? Aldı yemin ederim. Adam acımadı. Akıttı kanı. Serhat biraz kasılabilir miyim? Kardeşim sağ ol.
Abi git. Dur.
<laughs>
Oha lan.
Hey, I got the power. Abi Lee Sin'e alışmışım anasını satayım.
Gel gel.
Benim bilgisayar yine kasışlarda. Yeah motherfuckers. Ya gel bir şuraya golem. Parayla mı verdiler la seni bana? Adam ölmüyor anasını satayım. Ölüme tepki olarak doğmuş. İbnenin evladı hadi.
O
Beni birebir de alacağını sanıyor. <laughs> Amına.
adam red buff'la vs.
Red buff kim oğlum?
Ama bak ne
Evet. Oh my god. Furkan'dan güzel aksiyonlar. Bunlar görmek istediğimiz hareketler beyler. Benim pro item'ı çıkmadı bu sefer ya.
Oo, geliyor adam.
Oha, adamlar H V'ye izlemiş.
Adam
Pro pick seçimi.
baba
<laughs>
<laughs>
Bot'a karşı.
I know you my
Ay siktir.
Coming bot guys.
var.
Mide flash yok ha.
Orada.
Coming bot. Biliyorum midde flash olmadığını. Girelim girelim direkt gir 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 Ömer gir Ömer gir Ömer gir. Going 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 hard.
Go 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 go. Hadi hadi tut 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 tut. Neden neden?
Neden neden?
Blue Jungle kimdi lan?
Are you fucking dead dude? Gir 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 aşağı gir.
O Udyr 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 Udyr.
Udyr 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 kime giriyorsan gir. Girin anasını satayım girin. Gözünüz kapalı girin. Oha lan ne abi benim benim ağaçlar da adamları ta evine kadar takip ediyor.
Aa, double kill.
Al işte. Al işte.
Double kill.
Al işte. Sonra bu adamlar niye ölüyor?
Baba hadi girelim ona da.
Hadi day.
Dive yapalım mı? üç level dive.
Ben ne yaptım lan demin onu anlamadım ben.
Kas aşıl.
Sen.
Ben farm yapayım abi, benim, benim için hiç fark etmez.
Hadi day.
Girelim hadi. Ma bir de kaçıyor. Gerize ya abi, ne gereksiz. Gir gir Udyr'e gir. Gir gir gir, acıma, hiç acıma. Hoppa işte böyle helal. Benim ağaç alır onu. Benim ağaç nerede? Nidalee burada la.
Aha, alır alır. Alır alır.
Nidalee'yi de keselim yol üstü.
Ha, keselim gel. Ya onu da kesemiyoruz.
Bak bak Gondolim'e bak.
Gelsin oğlum gelsin.
Ya Gondolim ne yapıyorsun ya? Report abi.
Adam pro abi.
Bak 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 base atıyor. Ben de atayım ya. Gene gördüğünüz Jarvan support.
Aynen. I know you want it. Evet, bir Kayle'in Vladimir'i counterlamasını izliyorsunuz arkadaşlar. Ya bunlar hep dünyanın sonu yani. Kha'Zix lifesteal çıkmış Furkan. Ben çok fena hard şey olacağım lan, tank olacağım. Alayına isyan, ölümüne ferman. Serhat dive yapalım mı? Bir Vladimir'e dive mi yapmak?
Yapalım.
Ultim varsa bana at ultini, dive yapalım.
<laughs>
Yalnız mana yok bende ona göre.
Tamam, bir şey olmaz. Udyr'e dive yapalım mı?
<laughs> Ya bir git.
Bota gel gene bota.
Neyse ben bunların blues'unu counterlayacağım. Furkan, are you ready?
Always.
Daha dur daha blue'larına yirmi
Always. Ben buraya ağaçlarımı biriktireyim de. Beyler oyunu çok çok bitirmemiz lazım, yoksa video çok fena kasıyor. Come to me Furkan.
Vay be. Hemen mi?
Aha.
Neden? Yeni var mı?
Gel. Onların gelmesine gerek yok. Ben blue, sadece blue istiyorum. Kill istemiyorum. Bugün iyi niyetliyim. Smite'ım yok ha.
Adam bizimki benim. Allah.
Bırak. Helal. Hay topa geleyim de kill veririm sana. Acıdım, sabahtan beri bir kill alamıyorsun. Udyr arkamda la. Mal, kimi kovalıyorsun sen? Geri zekalı. Gereksiz. Öldün. Ne oldu şimdi? Ne oldu?
S S. S S beyler.
Allah. Beni niye kovalıyorsun abi? Öldün zaten. Niye kov... Yani, yani blue buff'ını aldım aldım. Tamam gördüm, blue buff'ın yok. Kalanları temiz abi. Niye beni kesmeye çalışıyorsun sen ya?
Mal ultisini açmış lan ilk.
Girelim mi? Gir.
<laughs> Ne mal adam bu kadar X.
üç iki.
Sen gelebilirsin kanka ona.
Girerim çok öyle bir rahat girerim ki o nereden çıktı? Girip de üç iki iki dedim kanka.
Sen onu tut kanka.
Adamı öldür demedim.
Ya al işte adam base attı. Neyse kuleye alalım. Serhat bizim Blue'yu alıyorsan al abi. Tek başına çok rahat yapabilirsin. K ile oynuyorsun.
Şimdi alamam.
Kanka lütfen.
Kanka canlarını indiriyorum sana lan.
Çok
Farm mı aldım sanki?
Kanka lütfen.
Bak kimseye yapmıyorum ben bunu. Öldü öldü bak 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 bir ağacıma öldü. Götüne girsin o ağaç. Yeah. Sen de al kuleye dal. Kuleye dal hiç yani A D, A D damage'in olmasa da kuleye dal. O jump'ını da attı, dive yapalım mı? Abi asist alaydım lan. Aldım lan.
Alamadın mı?
Aldım aldım yüz elli asist diye. Gitme gitme oraya gitme oraya gitme buraya gel bana gel. Come to me bitch.
Abi dur.
Hadi gel gel Furkan gel. Skeyakların yaptığını yapıyoruz gel.
Hadi.
Kal burada kal burada. Vay. <laughs> Kal burada.
Abi gördüler ki bizi.
Tamam gördün ama base'e gittiğimi sandılar. Sen ya görsün de görmemişsin abi sen kal burada.
Ya abi boş ver ya.
Ya abi gel ya abi ya. Öf Furkan.
Abi ne yapacaksın onu ya?
Abi sen tekniği bilmiyorsun ki oyunu bırak ya.
Şşş. Şşş.
Öldüm öldüm kuleye öldüm.
Lan abi klipleri alma da.
Creep değil onların ismi minion. Bin defa söyleyeceğim illaki. Helal olsun Serhat. I know you want it. Hello. Şunu alalım. Sonra
O midede öyle bir yerde A F oldu ki.
şunu alalım. Hoppa.
Oo. Tula Demirel düşüyor. Oo.
Al işte. Al işte.
Oo.
Al işte. Bir kadar bir insan bu kadar gereksiz oynayamaz ya.
Oha lan. Adam
Evet.
Se seni çok gereksiz öldürdü kanka.
ignite attı. Adam iki canlı ignite.
Yemin ederim seni böyle çöp kovası gibi öldürdü yemin ederim.
Öldürsün ya. Hakkıdır.
Hakkıdır hakka tapanın hakkı bulut.
Bak Serhat kesse şimdi onu. Serhat mar gibi kalacak, adam gidecek farm yapacak. Yok gibi kaldı orada.
Abi Serhat Pro, Serhat time yapıyor anasını satayım. Oo, Kha'Zix fail jump. Ölmedi mi lan daha o? Oha Serhat, Serhat sana yuh diyorum başka bir şey demiyorum abi. O kadar fitsin yani bir adamı alamadın iki saat.
Hadi gel gel bota gel, ultim gelecek. Sen gelene kadar.
S S mid verir.
Mid'de kim var la? Ha Vladimir varmış. Adamı fark etmedik bile la oyunda.
Hadi hadi.
Neyse.
Bota gel.
Bota geliyorum. Dive yapalım.
Heh.
Ha, benim hedefim yüksek.
beş üç iki bir sıfır.
Ben direkt dive'a girerim yani. Engage'e girin dediğim an girin. Ne varsa kullanın. Girin engage'e. Gir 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 abi çok fena gir.
Helal.
İdare eder. Amin. Asist alaydım.
S S mid.
Ya benim asiste ihtiyacım yok.
Bot dikkat.
Ya gelsin abi, alayına isyan ölümüne ferman yani.
Hadi dive yaparız dive.
Dive ne la, biz buna halay çektiririz la kule altında.
Ben. Hadi hadi. Çok tanki.
Hadi. Mahmut Tuncer Şov. Aha gir gir Vladimir'e gir.
Ha böyle pazara gidelim. Böyle ooo oh, soktu bana ultiyi. Oo oo.
What the fuck man, başka başka gelselerdi yine gelselerdi.
Oo oo oo.
Allah Allah ya. Girme girme Serhat girme.
Yardım et, yardım et bana. Bana yardım et.
Girme Serhat girme.
Gel bekleyelim birini.
Bana yardım et, bana yardım.
Ultim var.
Ya bekleme, hiç manam yok, hiç manam yok.
Bekle bekle.
Kha'Zix'i kesebilirsin ama. Ya da kesemezsin, az önce gördük. Vallahi gördüler orada Pro Ezra ile harita toplanması.
Oğlum o neydi lan beş kişi?
Abi beş kişi geldiler lan, utanmadılar anasını satayım.
Vladimir ölüşü. Vladimir nereye öldürüyor?
Nereye ölüyor oğlum Vladimir, mal mısın? Al işte yine öldü.
Aha öldü. Ama aldı kili. Aldı ooo.
Onu da alır lan çok zorlasa ama ultisini Udyr'e attı yani.
He alır alır.
Ultisini Kha'Zix'e atsa da alırdı valla.
Evet kaçtı ama.
Ah.
Kaçtı.
Ghost'unu Udyr'e daldın da öldürdükten hemen sonra Ghost'unu açsaydım onu çok rahat alırdın kanka.
Ne alakası sanki adam movement speed'de her şeyi artıyor.
Yani sen Furkan anladı benim ne demek istediğimi.
Kaç. Ha.
Ya bekle biraz daha. Ha böyle yapıyormuş hep.
Bizim Blue, bizim Blue'yu ben onların Blue'sunu aldıktan ne zaman sonra yaptın?
Şimdi yaptım.
Ee, otuz saniye falan sonra yaptım ya.
Tamam. Dikkat et Ömer. Blue aldıktan sonra geleceğim şey bota.
Görüyormuş la bunu.
Tı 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 tı.
Abi ben fena ediyormuşum lan.
Vallahi oyunda en feeder sensin lan.
Aynen.
Salladım lan, tuttu mu? Aynen lan, tutmuş. Kha'Zix mid abi, bu Kha'Zix'le Udyr'in midde ne işi var? Abi Furkan.
Hı. Hadi bota bota. Bu, bu Nidalee de beni kesmeye çalışıyor.
Abi bak arkadaşlar, biz beş kişi olduğumuz için karşıda beş kişi olduğuna göre adamlar hep birlikte yani lane'lerde başarısız oldular.
He.
Tek birlikte hep birlikte dolaşmaya çalışıyorlar.
Bak bak o değil.
Bu yüzden herkes x beş yapacağız birazdan.
Bak hadise bak.
Herkes herkes mid'e toplanacak. Kim nerede olursa olsun.
Aa gel gel gel.
Serhat nasıl otuz saniye oğlum bu? iki dakikadır bekliyorum ben burada.
Ya ne bileyim say say saniye sadece.
Bota gel bota ya bırak. Bota gel gank at gelir.
Abi iki saattir ben burada ha.
Gel.
<laughs>
Ne otuz saniyeymiş?
Ha.
üç dakika, üç dakikayı otuz saniye gören yani insan.
Lan bakmadım.
Hadi oğlum bota.
Ya geleceğim, ne botmuş arkadaş ya.
Bak vision'ım var bak, görüyor musun?
Geliyorum geliyorum.
Oh adam flash attı lan.
Bak sakın çime girme, trap.
Geliyorum, gir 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 gir. Gir abi.
Onun flash'ı da yok. Kitle onu, kitle. Oba.
Rest fucking Jai.
Oo.
Ya mal ya.
Atam Jai.
Of. Of. Best ever.
Udyr bot.
Gel oğlum.
Yine beş kişi gelirler şimdi anasını.
Geldim abi. Ultim var.
Kaç kişi var topta?
Bir. Ya çalma çalma. Alma oğlum.
Ben çalmıyorum oğlum, ağacım çalıyor.
Sen.
Eyvallah güzelim.
Dive. No. Nidalee'yi alıp çıkalım hadi. Helal.
Girdiğim demeci gördün mü burada?
Gördüm.
Oo. Adam ona da day.
Yok yok, ona dive değil. Hadi Dragon'u alalım seri şekilde.
Ay.
Beyler neredeyim?
Gondolim.
Al.
Mandalin. Ward yok değil mi burada?
Ya yok yok.
Bir Vladimir'le yapılması gerekeni Furkan şu anda yapıyor arkadaşlar. Bir Vladimir böyle oynanır yani. Ağzına sıçarsınız lane'in. Lane'den çıktığınızda zaten oyun bitmiş olur. Tabi bunları normal oyunda gösteriyoruz. Bazen seviyesiz insanlar geliyor işte. Furkan sen de başlasana ya so- solo top rehberine. Ya, ya ben rehber çekmiyorum da sen to- solo top rehberine rehberi çek.
He, olurmuş.
Bir adamın amına nasıl konulur diye şey yap.
<laughs> Kanka onu senle biz çok iyi biliyoruz değil mi?
Seri başlat. Oo.
Of.
<laughs> Biz biliyoruz da bilmeyenler var işte ya. Furkan haddini çok aştın. Haddini çok aştın. Ghost'un da yok.
Evet. Bu Nidalee de sabahtan beri.
Gelmemi istiyor musun yoksa?
Öldüm lan.
Adam ölüyor. Gel diyor.
Bunlar bu kuleyi almaya çalışırlar herhalde. Abi siz...
Beyler adamlar üç kişi top toplulardılar. Siz de biraz push yapın artık ya.
Kış.
Yok yok o değil de adamlar iki saattir yani botu alıyoruz. Adamları dive yapıyoruz. Kulenin altında adamları kesiyoruz. Bizimkiler hala bir kule alamamışlar. Ben hala anlamış değilim bu olayı.
Oğlum Nidalee var, Nidalee.
Abi ben gelmeden engage yaptınız, adamların ağzına sıçtınız yani. Ben gelip iki tane vuruyorum, adamlar ölüyor.
Tamam sen bir de sana sıçmak istiyorum.
Geliyorum Serhat.
Öldü.
Dayan. Ölmez ölmez.
Öldü öldü. Öldü öldü.
Oğlum ben bu kuleyi aldık sanıyorum.
La öldü öldü oğlum öldü.
Hey.
Ay şu ultinin C D'si ne kadar çok ya. Anası bir de ayakkabı aldım anasını ha.
Kaç saniyeydi ki?
Şu anda yüz dokuz saniye abi ya.
Oha lan, o kadar önceden öyle değildi. Arttırmışlar o zaman.
Ben bu kadar uzun olduğunu hatırlamıyorum. Bot lane, bot lane, bot lane. Kaç.
Biz kilemizi alırız gideriz. Aha geldim. Aha geldim.
Mid push, mid push, mid push, mid push.
Geliyorum ben de, geliyorum ben de.
Abi klipleri bırak, bıraksam bitirecek orayı zaten, elleme.
Mid push.
Dalın, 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 dalın.
Kime?
Geliyorum.
Öyle. Oğlum o ne lan? Aa bok yedim, bırak öldürür onu.
Mid'e aldım.
Evet.
Bota doğru geliyordum.
O.
Hiç manam yok.
A. A. O o o o
Helal.
Lan
o
Bot kulesi.
bırakın triple'ı lan.
K S'ye bak ya.
Bot kulesini alıyoruz.
Ayıp be.
Bıraksanız oğlum lan.
Bot kulesini alıyoruz.
Ayıp be. Bildiğin ayıp ya.
Lan Vladimir oynamayı özlemişim lan. Bak beyler bu güzel işleri unutacak mısınız? Ulan beşinci buradayız.
Toplanın. Devam edin pushlamaya. üç kişi öyle onlardan. Bu kuleyi de alırız. Sonra onların jungle'ını boşaltalım.
Sport gibi ya.
Sport olsak ne olacak? Farm bu farm. Aa bu da ne yaptı belli değil.
Oo.
<laughs> Bunun da ne yaptı belli
Oo.
Bilerek yaptım abi.
Oo fark var.
değil.
Bilerek yaptın.
<laughs> Hemen hemen hemen. Bilerek.
Yok ben gerçek söyleyeyim. Bilerek yaptım. Adamlar gelmesin diye kuleyi çok rahat alalım diye. Oha oha.
Oo. Oo.
Bir Q'mla zaten adam canı yarıydı.
Atım kara. Ben kara aman aman.
Oo.
Amanin.
Hadi hadi. Oo.
Abi alsana ya.
Ultiyle girersen gireriz aralarına.
Ulti yok ulti. Mana yok ulti yok.
Beyler benim ultiyi bekleyin olmazsa ama biraz fazla gelişsin.
Ulti yok beş saniye.
Gandolim sen kuleye vurmaya çalış ama yakalanma.
Ya ne yok.
Geri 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 mide gidelim, mide gidelim. Madem burada toplandılar. Madem bir şeyimiz yok yani. Redlerini çalalım, jungle'larını boşaltalım, sonra mide.
Beyler.
Bu da ölüyor işte.
Ben tek kaldım burada.
iki saniye ulti
Minyonları getirme Furkan, Ömer gibi sen de şey Lütfü gibi.
Aha.
Aha.
Eyvallah güzelim. Güzel yapmış bu.
Aha. Aha.
Ah siktir.
What the fuck is going on? What the fuck? What the fuck?
Mana yok.
Ömer, Ömer don't die Ömer.
Mana yok ya. Ultiyi çak çaktım bilmiyorsa.
Neyse güzeldi ya. Hadi yine, hadi yine iyisiniz hadi.
Ah. Adam hiç korumuyor ya. Bırak ölsün diyor.
Kafa atmadın lan bu sefer, göt attın anasını Q'ya. <laughs>
<laughs>
Gir Serhat, gir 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 gir. Hey yo.
Oo.
Mal. Gir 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 gir.
Oo. Adam.
Ya ne ne mal adamsın Serhat ya.
Alamadınız lan.
Ya bir git abi ya.
Abi refleksin yok abi, hiç refleksin yok bu oyunda.
Abi manam yok, ben onu uzaktan nasıl alayım?
Düz vuruş yapsan ölecekti Serhat. Mana ile alakası yok.
Uzaktaydım abi, manam yok.
E tamam işte düz vuruş yani vursan alacaktın yani sonuçta.
Düz vuruş nasıl vurayım?
Gel yardım et Red için.
Oo.
<laughs> Adam o adam iki bir atıyor ya.
Oo. Adam mandalina yiye yiye anasını diyeyim. Oo. Yardım etsenize Blue için.
Bu benim abi.
Ya he.
Serhat lütfen.
Adam
Tartışma.
Ya of ya.
Maokai.
Tartışmayalım bu olayı.
Bir daha ben de gitmiyorum.
Evet arkadaşlar, Jarvan Support işte görüyorsunuz. Direkt adam Iron Solar çıkmış yani.
Yani.
Millet orada durdurulamıyor.
Ne oldu lan orada?
Biz burada hala golem kesiyoruz anasını satayım. Aha G G V P. Ee, herkese bizi izledikleri için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Oyun bitmiş daha.
Bugün Maokai Jungle oynadık. Ee, beş kişilik yine. Her zamanki gibi. dört kişi değildik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın hadi. Hadi hadi görüşürüz lan. Bay bay deyin lan. Bu sefer bay bay deyin.
Bay bay.
Bay bay.
Hayır görüşürüz.
Bay bay deyin. Bay bay.